Gel gidelim yare gönül. Kalma sen avare gönül. Derdine bu çare gönül. Gel gidelim yare gönül. Yarın eli, yarın eli. Sinesinde kokar gülü. Derde derman narin eli. Gel gidelim yare gönül. Yare kurban, yare kurban. Olunmaz mı yare kurban? Her nefesi derde derman. Gel gidelim yare gönül. Yar dilinden, yar dilinden. Ballar akar yar dilinden. Tutar garibin elinden. Gel gidelim yare gönül. Yar bakışı, yar bakışı. İşler kalbe aşk nakışı. Siler gözündeki yaşı. Gel gidelim yare gönül.